Senin o zehirli gözlerine artık inanmıyorum. Sözlerine inanmıyorum. Ne yaparsan yap.
Eğer test sonucunda annesi ben çıkarsam boşanıp bir daha da çocuğunu göremeyeceksin. O yüzden bu oğlunun son görüşün, tadını çıkar.
Beyza, Beyza saçmalama.
Aa! Misafirliğe değil, yerleşmeye geldim süt anne.
Senin derdin Engin'le değil. Senin derdin benimle.
Senin canını acıttığım zaman kendi canım acıyor benim. Canını yakmaya çalıştığımda etimden et kopuyor benim.
Gelin yeni bölümüyle yarın akşam Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.